Herkese selamlar değerli izleyenler. Yeni içeriğimizin konusu özellikle telefon ve tabletlerde, ayrıca bilgisayarlarda hem Type-C hem U S B olarak kullanılabilen ultra hızlı, yani saniyede yüz elli megabayt aktarım yapabilen, kullanım alanı çok geniş ve pratik depolama aygıtının tanıtımı ile ilgili olacak. Cihazımızın markası SanDisk. Birçok araştırmam sonucunda farklı markalara yöneldim ancak son olarak bu üründe karar kıldım. İçerik üreticileri, sürekli aktif çekim yapanlar, dolayısıyla hafıza sıkıntısı çekenler için birebir bir ürün. Ürünü tüm Android cihazlarda, bilgisayarlarda ve iPad'de kullanabiliyorsunuz. Parmağımla gösterdiğim Q R kodu taratıp kullanım kılavuzuna ulaşabilirsiniz. Ek olarak SanDisk Memory Zone isimli bulut hafızada saklama, saklanan dosyaları yönetme gibi birçok işlemi de yapabileceğiniz uygulaması da mevcut. Aktif olarak içerik ürettiğim, genelde Ultra H D altmış F P S videolar çektiğim, ayrıca fotoğraf kaliteleri de çok yüksek olduğu için hafızam sürekli doluyordu. Ek olarak hemen programda editleme yapamayacağım için bazı çekimlerin saklı olarak durması gerekiyordu. Bütün bu nedenlerden dolayı araştırmam sonucu bu ürünü seçtim. Ürünümüzü muhafazasından çıkardıktan sonra çok hafif ve küçük olması dikkat çekiyor. Yani bunu anahtarlığınızda bile taşıyabilirsiniz. Az önce de belirttiğim gibi U S B tarafına baktığımızda üç nokta bir olduğu göze çarpıyor. Anahtarlık gibi aksesuarlara takacağınız kısmı çevirdiğiniz zaman kullanmayacak olduğunuz taraf kapanıyor. Şunu da belirtmek isterim. Gördüğüm tek olumsuz kısım, açık olan tarafa da bir kapak yapılabilirdi. Çünkü burası sürekli açık kalmak zorunda. Kullanacağımı düşünmüyorum ama sizlere şöyle uygulamasını göstereyim. Ürünümüzü cihazımıza taktığımızda uygulamasını daha önce yüklediğimiz için gördüğünüz üzere hemen yönlendirme yapıyor. Buradan sonra uygulamaya gerekli izinleri vererek aktarma işlemine başlıyorum.
Toplamda altmış üç tane dosya seçtim. Hepsinin toplamı yaklaşık otuz iki gigabayt. Ben burada editlerken kaç dakikada bitirdiğini sizlere birazdan açıklayacağım. Burada tek eksik gördüğüm taraf, keşke seçtiğimiz dosyaların boyutunu ve yaklaşık zamanı bize gösterseydi. Küçük bir detay ama bilgilendiricilik açısından çok iyi olurdu. Evet, tüm dosyaların aktarımı tamamlandı. Bu aralıkta geçen süre bir dakika kırk altı saniye. Birazdan göreceğiniz üzere yaklaşık olarak otuz iki nokta bir gigabaytlık bir boyutumuz vardı. Hız gerçekten muazzam. Ana sayfaya geldiğimizde hem telefonun hem de sürücünün hafıza durumunu buradan kontrol edebiliyorsunuz. Şunu da belirtmek isterim. Bu hız olayı telefondan telefona da değişebilir. Benim cihazım S yirmi iki idi. Ürünün sıcaklığına baktığımızda kırk üç dereceyi görüyoruz. Bu kadar ısınma bilgisayardan aktarım yaptığınızda diğer flash disklerde de olabiliyor. Bazıları bunlara olumsuz yorumlar yapmış. Ya bırakın arkadaşlar, hafızanız dolu kalsın. O zaman bu ürünleri kullanmayalım yani. O kadar da olabilir. Uygulamasında tüm dosyalara erişim sağlayabiliyorsunuz. Sürücü ile telefon arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Bu tablet ya da bilgisayarda olabilir. Orası fark etmez. Seçtiğiniz ögeleri sürücüler arasında ya da kendi içinde her türlü kopyalama, taşıma, silme işlemlerini yapabiliyorsunuz. Bildirim panelinde U S B'nin eklendiğini görebiliyorsunuz. Ayrıca burada şarj olduğunu da gösteriyor. Ve buradan bilgisayardaki gibi çıkar da yapabiliyorsunuz. Bu da ürünü direkt çıkarmaktansa daha güvenli bir bağlantı sonlandırma yöntemi olarak karşımıza çıkıyor. Dediğim gibi illaki kendi uygulamasını kullanmanıza gerek yok. Yani Samsung'larda böyle, diğer telefonlarda işletim sistemlerinde nasıl bunu bilmiyorum. Telefonun dosyaların bölümünden yine tüm detaylara ulaşıp düzenlemeler yapabiliyorsunuz. Aktarımı da yine aynı şekilde sağlayabiliyorsunuz. Depolama aygıtını çıkartma işlemini yine buradan da yapabiliyorsunuz. Biçimlendirmeyi de buradan sağlayabiliyorsunuz. Günün sonunda cihazı önerir misin derseniz şu anda altı aydır bu cihazı kullanıyorum ve çok memnunum. Yanımda devamlı taşıyorum. Herhangi bir ağırlık ya da fazlalık yapma gibi bir durumu yok.
Çok basit bir tak, yönet, çıkar mantığı var. Bu da size günlük hayatınızda oldukça fayda sağlıyor. bir terabayta kadar farklı hafıza seçenekleri mevcut. Benim işimi yüz yirmi sekiz gigabayt gördüğüm için tercihim bu yönde oldu. Ayrıca şunu da belirteyim. Ürünümüz büyük içerikleri depolamazsa biçimlendirme seçeneğinden FAT otuz ikiyi seçerek bu sorunu ortadan kaldırabilirsiniz. İçeriğimiz sizler için faydalı olmasını temenni ediyor. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Her zamanki gibi beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.